Ya.
İşler çok iyi.
New zaten.
Ananız hayatınızdaki sevgilinizden, herkesten daha
Ya videonun kalitesi bile o kadar komik ya amına koyayım.
önce gelmesi gereken bir insan.
Ya oğlum. Fethettiğin başlasın.
Çok gaza getiriyor ya.
Geldim.
Küfüven ehad.
Allah.
Dayı bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Yani
Evet.
Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim.
Amına koydum salağa, şakaya bak.
Banladı çocuk, banlandı çocuk.
Harbiden dünya üzerinde seni saraylarda yaşatacağım deyip gerçekten bunu yapan tek kişi ya. Ne alaka lan?
Romeo demiyor mu yani?
Doğru lan.
Sen öyle diyordun ya.
Doğru doğru.
İnsanların anıları böyle hemen gidiyor, tamam mı? Saçma. Benim aklımda, bazılarının aklında hala.
Baba.
Unutulmaması gerekiyor bazı şeyler.
Herkesin dolabında bir tane ceset var.
Baba müthiş bir adam değil mi ya?
Çok iyi söz.
Tom belli değil mi?
Hayır amına koyayım.
<clears throat> Çok iyi söz.
Steve Jobs. Manyağın biri kapının önüne bıraktım, terleme başlamış. DNA testi yaptırsam kim olduğu çıkar mı? Bence <laughs> boşuna uğraşma. Hem avukata çok para verirsin hem de zamanın gider, bir şey çıkmaz. Ondan lütfen şikayet <laughs> olur. <laughs> Yani tövbe estağfurullah.
In China, we don't say hot. Instead, we simply say 辣。
<laughs> Şuna ne diyorsun? Bunu ben mi yapmıştım?
Evet.
<laughs> Benim yaptığım Photoshop'ları harbi garip oluyor ha. Harbi gerçekten garip oluyor. <laughs> Frost ne alaka en sonunda?
In China.
Uçakta Erdoğan, Trump, Kemal ve bir küçük öğrenci seyahat ederken uçak birden
Full tıkla abi.
Amına koydum.
arızalanır. Ancak uçakta 3 paraşüt olduğu anlaşılınca Trump ben dünyanın süper gücüyüm der, paraşüt alıp aşağı atlar. Kemal ben 8 seçim kaybedip hala koltukta oturan tek liderim der, o da atlar aşağı. Erdoğan çocuğa döner, evladım ben yaşlıyım sen al paraşütü, yaşamak senin hakkın der. Küçük öğrenci gülümser. Reis ikimiz de kurtulacağız. Az önce 8 seçim kaybedip hala liderim diyen şahıs var ya, o işte benim okul çantamı alıp aşağı atladı.
Kral.
Anlayamadım ama olsun.
İlk downvote'umuz hayırlı olsun şeye. Reddit'teki.
Kral.
Nefes keserim.
Ben racon kesmem. Nefes keserim.
Topor burada bu kadar yaşlı görünüp oğlum sen gerçekten bebek gibi bir şeysin yani. O nasıl olabiliyor ya?
Bilmiyorum.
15 yaşında gösteriyorsun ya.
Yok be abi.
Ya bunu gördüm, bu çok hoşuma gitti. O yüzden upvote'ladım. Linkini Discord'da atmışlar. Beyler bayanlar, sabınız hayvan gibi eğlenceli amına koyayım. Sabla alakalı hiçbir yayıncıyı tanımıyorum ama editlerinizde çok emek var ve çoğu komik. Böyle tesadüfen bulmuşum. Çok iyi denk gelmişim. Adamın profile girsene.
Girme, girme.
Ne var?
Porno.
Amına koyayım.
Abi niye yargıladın ki adamı, olabilir.
De ben kendi saçımı kestirirken Hasan gelmişken bir de Mami'yi de aradan çıkarttırayım ben ya.
Çağrı çağır. Icardi sarısı yaptırsana Mami'nin saçı.
Ablacığım senin kendi fantazini lütfen çoluğun çocuğun üstüne yaptırma ya.
Ya ne alaka?
Hayda.
Bu yüzden miydi lan Mustafa? Ayıp be.
Toporum gerilme, sorun yok. Öyle bir sebepten yaptırmaz.
Aşkı bambaşka. Nasılsın aşkta? Gir hadi deryama. Asla korkma. Çılgın romantik.
Gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşır, derdimizi çeker, yorulur sırtına bineriz.
Baba.
Verme lan.
Ya burada 15 yaşında gibi ananı sikeyim ya. Sen nasıl 20 yaşındasın topor?
Vallahi.
Ya bu klip çok iyi ya.
Ya amına koyayım ya.
Ya oğlum. Şu şaka bir tek Dirty'yi güldürür dayı. Şu şaka bir tek Dirty'yi güldürür, öyle söyleyeyim.
Ben güldüm zaten.
Mazinde
Ama iyi. Aklını alırım, geçmişini silerim.
Playoff'lar yaklaşıyor. Dirty ile
Kim?
Kedi.
Haydi bak.
Meze olduk ananı. Doğru.
Eyyamcı bir maç olmuş bu.
Evet.
Bak ayağımı yalamaya devam edersen.
Günaydın balım. Bak amına.
Görmedi salak kendinin çıktığını aptal.
Onu kendine
Ayağımı yalamaya devam edersen.
You professional player?
I was... Ananı sikeyim. Saat duramadım. Ananı sikeyim ya. Tünelde 1,5 saat duramadım.
Severiz zaten.
Yaz başı ses az. <laughs> Yayın başı yaz başı ananı sikeyim.
Eyvah.
Yayın başı ses az yazmaya gelenler o kadar doğru ki bu. Bu amına koyayım.
Çok komik ama ya.
Ve bir gittikçe dalga dalga artıyor ya amına koyayım ses az da yeni ya yani duyamıyorum ananı sikeyim.
Yürüyorum taraftara arkamda alem. Toplamış gülü ve kurumu zaten.
Yayın açılırken şöyle bir ortam oluyor ya harbiden.
Yoklama.
O ilk 15 dakika çok garip oluyor ya.
Arabada gaz.
Amcık sikici şarkıyı. <laughs> Ya orası bu çocuğu. Allah Allah. Aynen böyleyim bu pişe karşı bak. Aynen Herobrine'la bu köylü gibi aynı. Amına koyayım. Ya bu çok kötü ya. Şu eline ananı sikim ya.
Şu piçte hiç kulak olmaz mı baba? Tamam yine kalanlar neyse. Bu ne amına koyayım? Sıfır ya. Baba bir de müzik manyağı falan ha.
Sensiz kaldım buradan uzak. Ve şimdi baktım elimde bir şey yokken.
Dayım siparişimizi verdik az önce. Ortalama kaç gün içinde gelir dostum? Ben bir önce adını bir okumam lazım. Ece
Ben siktir amına.
ve Eylül ve Türk. 3 kişi sipariş vermişler. Çok teşekkür ediyorum sevgili dostum siparişin için. Bunu gerçekten.
Son 6 hoodie kaldı değil mi dayı bu siparişlerden de sonra?
Bu siparişten sonra kalan hoodie sayısı inanmayanlar için sadece 6.
6.
6 da olabilir. 6'dan 1 ya da 2'den fazla da olabilir. <laughs> Sürekli 6 da diyor olabilirim.
Doğru.
Bugün alanlarınki yarın çıkar, haberiniz olsun. Geçen postayı dediğimiz gibi çıkardık. Bugün alırsanız yarın veririz.
Ne yapaldın abi sen?
Bu maymun sigara içiyor. Peki nasıl? Hadi inceleyelim.
Fotoğraf ne?
Bildiğiniz gibi orangutanlarla %98 bir genetik benzerlik oranımız var.
Hoodie'ye bak amına.
Gerçekten inanılmaz. Bu benzerlik kaslardan sinirlere kadar gerçek. Bu benzerlikten kaynaklı olarak bir orangutana parlament uzatırsanız sizi reddetmeyecektir. Peki orangutanlara Tuborg Gold verirseniz ne olur? Bu da başka bir videonun
Ya
konusu.
İyiydi.
Ah la.
Bu şarkının sözleri böyle miymiş?
<laughs> Allah Allah, böyle değildi lan bu şarkının sözleri. Bir kan çizeceksin, saklayıp gömeceksin değildi ya. Hay Allah. Süpersin dayı. <laughs> Allah Allah. Rumi diyordu saçının arkası garip, onu düzelttir diye. Bu yüzden diyormuş. Ben arkamı görmüyorum ki hiç. Alp saçının arkasını düzelttir diyordu.
Açıklamaya bakalım.
Aşk illetine tutulmuş bir Müslüman genç ne yapmalıdır?
Fotoğraflarımız kayıptır. Hiç anlatmadım sana oysa.
Ananı sikeyim ya.
Daha çok hikayemiz vardır. O gece sormuştun ya bana, Uzaklığın en büyük yaraydı.
Gülüşe bak gülüşe.
Bunun olayı ne Yağmur'la demişler. Anlatayım dayılara şimdi. Yıllar önce Topor çok eski katman izleyicisi. Yıllar önce gidiyor. Amına koyayım, gözlük bezi nerede ya? Götünü sikeceğim gözlük bezinin ya. Gözlük bezi yok. Anlatmıyorum, sinirlendim. Gözlük bezi yok. Sipariş adıma Eylül ve Ece dedin. Onlar kargoyla mı gelecek? Benim adımı okumadın ki. Yamanım, sen sipariş vermemiş olabilir misin?
Balım.
Yeşilova okuduk ya.
Balım Yeşilova sen misin değil misin? <laughs> Yeşilova sen misin değil misin? Bir dakika tekrar bakayım sevgili dostum.
Can Karakara'yı da okumadın ha.
Kimdi? Ha, Bahadır. Bahadır'ı söyledik. Bahadır'ım. Yarın yola çıkar bunlar. Bugün Space Small bitti mi? Bitti. Bitti. O da bitmiş. Son 6 hoodie. Son 6 tane.
Günaydın balım.
Dayı ben 0 liradan 3 tane sipariş etmiştim. Bunlar iptal edilmiş gözüküyor. Bir yanlışlık var galiba.
Yani yapmayacaktın abi.
Dostum, nasıl Kısmet diyoruz biz onlara. Ben hiç sorun etmem, öyle bir adamım ben.
Ya bunlar ne? <laughs> Intro olarak okuyorum ya.
Anlamadım ben. Niye ben anlamadım?
Intro.
Intro işte havalı yani, anladın mı?
Ha. Bu da Eowyn Grafiğin introsu mu bu?
O hep farklı bir şey kullanıyor ya.
<laughs> Ya bu salak bizle daha çok takılsa bunlar çok taşak geçeceğiz de gelmiyor ki ya. Lan ne ananı sikeyim. Eşekler çok tatlı değil mi?
Ya
Çok tatlı ya. Dans ediyor.
Sikerim.
Hayda.
Aşkım çok uzağız ya. Sense saniyeler için yanındayım güzelim. Sen seversin zaten saniyeler içinde gelmeyi.
<laughs>
<laughs> Ya amına koyayım.
Niye bu kadar komik bu anasını siktiğimin görseli ya?
Servet Kaya, karımı sıktın ya sen. Yüce adalet senin cezanı verecek.
Çok yaşlanmış ya.
Evet. Hayat yormuş onu. Kedinin Eskişehir'den bazı fotoğrafları. Kedi olunca işte kedi... Ya bu kedi resmi var ya dayı şu. Çok garip bir resim ya. Ananı sikeyim. Kedi olunca upvote'layacağım. Kedileri severim. Kızların erkeklerde sevdiği şeyler.
Ya bu nasıl intro amına koyayım senin ya?
Canımı yakıyor veda
Ya Volkan Konak koymak ne arkaya ama.
Yanarım yanarım aşk ile yanarım kurbanım yoluna.
Vay be.
Derhal yüzleşme. Vur vur kader bir daha. Öldürmeyen her darbe güç verir bana. Vur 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 kader bir daha.
Doğru. Doğru böyle.
Bu arada arkadaşlar son 6 adet hoodie kaldı.
Son 6 hoodie.
Sipariş verdiğinizde söyleyin, aman okumayı unutmayalım. Bir de chatten sorabilirsiniz. Ya dayı ben alacağım da kilom bu, boyum bu, ne alayım gibi sorabilirsiniz. Zaten 3 beden <laughs> 3 beden kaldı. Olmasa bile o beden ben size bir tanesini yakıştırıp aldırırım.
Birini kitleyelim.
O yüzden sorun, ben ayarlayayım. Bu arada Shrevd bize 10 kişi abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ediyoruz dayıcım. Sorabilirsiniz yani. 1.81.95 yapıştır dayım X large. Space X large veya Ancient.
Kararı yapıştır.
Ya soruya bak. Babacım bak bu soru bu chatte olay yarattı bak gerçekten.
Dur abi tepkini verme. Zaten videoda veriyorsun tepkini.
Nitil 10 kişi abonelik hediye etmiş.
Geçin ya.
Çok teşekkür ederim Nitil'cim.
Komedi programı mı bu?
Hayır.
Yapmayın.
Tamam, pas geçelim.
Yani. Böyle soru olur mu ya? Bakın ben hayatımda her soruyu cevapladım.
Aynı tepki.
Hı hı.
Ama böyle bir soru olur mu ya?
Doğru diyorsun bu arada.
Bu sorunun da gerçeğini kimse bilmiyor. <laughs> Hepsi editli.
Ya Erenay Allah Allah. Dostum 3x large bittiği için bunun yok bedeni. O yüzden almak istiyorsanız bana beden chatten sor dayıcım ya. Ben cidden bak gerçeğe yakın bir kiloysa en azından cevaplıyorum amına koyayım. Esinlenmiş ablam mı? Ne? Bu ne ya?
Düşünüyor ya.
Satranç oynuyor.
Topor fanı değil mi amına?
Ya adam 10 numara şeyler yapmış.
Tamam geç, izledik buraları.
Buralara baktık mı?
Evet. Tamam geç.